Hocam! Hocam!
Hop! Ne var? Buyur gel.
Oo hocam.
Şunları katlı ver be.
Bunlar yeni mi?
Evet.
Hocam bunun üstündeki paralar ne?
O ganimet paralar.
Neden kalkanın üstüne çakmışlar?
Şimdi şamanizm döneminde Türkler almış olduğu şehirler ve ganimetleri pay ediyorlar. Fakat bazı savaşçılar bu paraları alıp kalkanın üzerine çakıyorlar ve de kaç tane savaşa katıldığının ve kahramanlığın simgesini gösteriyor, anlatıyor.
Çok kıymetli bir kalkan bu.
Evet.
Çok da eski olmalı. Hocam peki bunlar nedir?
Bunlar kolçak. Bunlar kolçak.
Ne işe yarar hocam bunlar?
Bakırdan, deriden, çeşitli maden ve objelerden oluşur. Bunlar da kalkandan kayan kılıcı önlemek için, kola zarar vermemesi, kesmemesi için.
Hocam sepetten kalkan olur mu hiç? Savaşta bununla savaşa gidilir mi?
Evet. Herkesin sorduğu da odur. Sepet ve ağaç kabuğundan.
Kılıç onu kesmez mi?
Çünkü ne yazık kesmiyor. Bu denenmiştir. Ecdadımız da zamanında denemiş. Çünkü önemli olan unsur göbektir. Göbek, pirinç, bakır, çeşitli madenlerle oluşuyor. Ve önemli olan at, at üzerinde kullanılıyor bu hasır ve ağaç kabukları. Ve bunun dışında yirmi üç santim çapında da kalkan var. Fakat burada göbeğe isabet ettirdiği zaman kılıcı, kılıç kayar gider. Hani hasırı parçalamaz. Onun için de önemli olan atın üzerinde yükünün hafif olmasıdır. Ağaç kabuğu da aynı şekilde ortadaki pirinç ve bakırdan göbek vardır. En önemli olan unsur göbektir.
Hocam bu nedir? Uzun, çok uzun.
Bu da kolan. Dervişlerde azap kolanı olarak da geçer. Bu kolon dervişlerde zaviyeye, medreseye, tekkeye giderken bu belinde bağlıdır. Tekkeye, medreseye, zaviyeye dönerken Medresede kullanacağı, ihtiyacı için kullanacağı, yakacağı odunları taşıyor bununla, bağlayıp sırtlanıp tekkeye getiriyor. Orada da yemek ve çamaşırlarını yıkamak için su kaynatıyorlar. Kendi ihtiyaçlarını gidermek için odun taşıyorlar bu kolonlada.
Hocam bağlan, bağlanışını bir gösterir misiniz?
Bağlanma şekli de
Bu kumaş Türkmenlere has mı?
bu kumaş tamamen Orta Asya'dan günümüze kadar bürümcük denilen kumaş Türklerin kumaşıdır. Tamamen Türklere aittir. Pamuktandır. Ve sonra da Türkler ipek kullanmadığı için bunun içi, üzerine ipek de katmışlardır içine. İpek de kattıktan sonra helali gömlek olmuştur.
He, helali.
Hilali gömlekken helali gömlek oluyor yani.
Hilali gömlekken helali gömlek oluyor.
Evet. Bu da bu tarz bağlanıyor.
Bunlar at kılı herhalde.
Evet. At kuyruğundan yapılmış olan şey. Bu da bürümcük. Orijinaldir bunlar.
Kalkanla beraber muazzam bir görüntü oluyor.
Kılıçlarımız da orijinaldir. Ve parmakta takılır. At üzerinde de rahat şekilde kullanılıyor. Ve ki yay gerirken de bunları rahatlıkla kullanabiliyorlar. Kılıcı elinden salıyor, parmağında takılı kalıyor. Türkiye'den oku çıkarıp yaya koyup geliyor. Oku saldıktan sonra kılıcı tekrar avucunun içine alıp akıncı tekrar düşman üzerine taarruza geçebiliyor.